Herkese merhabalar. Severek Pişir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem lezzetli hem de doyurucu, misafir sofralarınızın vazgeçilmezi olacak harika bir tarifim olan Hasanpaşa köftesi yapacağız. Hadi hep beraber Hasanpaşa köftemizi yapmaya başlayalım. Köftemiz 1 saat buzdolabında dinlendireceğimiz için ilk önce köftemizi yapmaya başlayalım. Köftemiz için 400 gram kıymayı derin bir kase alıyorum. Ardından 1 adet yumurta ekliyorum ve 1 adet rendelemiş olduğum soğanı ekliyorum. Tabii bu esnada soğan suyunu sıkarak yapıyorum. Köftede kötü bir tat bırakıyor ve acımsı bir tadı olduğu için mutlaka suyunu sıkarak ekleyelim soğanı. Suyunu sıktığımız soğanı da ekliyorum. Ardından baharat eklemesi yapıyorum. Baharat eklemesi için tuz, pul biber, nane, kırmızı toz biber ve karabiber eklemesi yapıyorum. Miktarlarını aşağı yazacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. 6 yemek kaşığı galeta unu ekliyorum ve bir tutam ince ince kesmiş olduğum maydanoz ekliyorum. Galeta unu yoksa bayat ekmek kırıntısı da kullanabilirsiniz. Bir kase kadar kullanmanız yeterli olacaktır. Ve eklediğim bütün malzemeleri 10-15 dakika kadar yoğuruyorum. İlk başta cıvık oluyor. Daha sonra kıymamız kendini toparlıyor. Köftemi 10-15 dakika kadar yoğurdum. Şimdi üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında 1 saat kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Tabii dinlendirme süreniz daha da uzayabilir. İsterseniz daha uzun da dinlendirebilirsiniz. Herhangi bir sorun oluşturmayacaktır. Köftemiz dinlensin. Biz patates püremiz için patateslerimizi kesip ocağa alalım. Yaklaşık 4 adet patates kullanıyorum ve 4'e bölüp üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve üzerini geçecek kadar su eklemesi yapıp ocağa alıyorum. Yumuşayana kadar ocakta kaynatmaya devam ediyorum. Şimdi kontrol edelim. 1-2 tur kaşıkla karıştırıyorum. Kontrol ettikten sonra tekrar kapağını kapatıp orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Köftelerimiz yaklaşık 1 saat kadar dinlendi. Şimdi ilk önce top haline getirelim. Hepsini ayıralım. Köftelerimi eşit miktarda ayırıyorum. Ben 6 adet Hasanpaşa köftesi yapıyorum. İsterseniz daha küçük boyutlarda yapabilirsiniz. Ben büyük boyutlarda yaptım. Daha küçük küçük servisler de hazırlayabilirsiniz. Bu herhangi bir sorun oluşturmayacaktır. Gayet lezzetli bir tariftir. Mutlaka misafir sofralarınıza da çok yakışacaktır. Mutlaka denemenizi de tavsiye ediyorum.
Evet, 6 eşit miktarda ayırdım. İlk önce yuvarlak borcamda düzelttim fakat küçük geldiği için büyük bir borcama alacağım. Evet, etrafını düzeltiyorum. İnceltebildiğim kadar inceltiyorum. Tabii çok inceltmeyin. Piştikten sonra tekrar incelecektir. O yüzden çok inceltmemeye dikkat edelim. Elimi sıvı yağla ya da suyla da ıslatın. Elinize yapışmaması için köfteyle. Fakat yoğun bir şekilde sıvı yağ kullanmayın. Çünkü hemen köfteleriniz parçalanabilir. Ben biraz fazla sıvı yağ kullandığım için elimde biraz bir miktar parçalandı köftelerim. Ama bu herhangi bir sorun oluşturmuyor tabii. Üzerine gelen patates püresiyle muhteşem bir tarif olacaktır. Böylelikle ilk köftemiz hazır oluyor ve ikinci köftemi de düzeltmeye devam ediyorum. Biraz zor gibi görünse de herhangi bir zorluk oluşturmuyor. Hemen pratik bir şekilde düzeltebiliyorsunuz. Elinize yapışmadığı miktarda hemen rahatlıkla yapılabiliyor. Evet, borcamı değiştirdim. Biraz zorlandığım için değiştirdim. Çünkü çok küçük oluyordu. Yetmiyordu. O yüzden büyük borcamda rahatlıkla Hasanpaşa köftelerimi yaptım. Evet, köftelerimi düzelttim. Şimdi 200 derece fırında böyle kızarana kadar pişireceğim. Çok kurutmadan pişireceğim tabii. Evet, köftelerimiz pişsin. Biz patates pürelerimizi yapalım. Patateslerimiz çok güzel bir şekilde kaynadı. Hemen kolaylıkla ezilebiliyor. Üzerine bir çay kaşığı kadar karabiber ve 50 gram margarini ekliyorum ve çatal yardımıyla eziyorum. Çatal yardımıyla çok rahatlıkla eziliyor. İsterseniz blenderda kullanabilirsiniz. Bir kase kadar kaşar peyniri de ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Patateslerimizi çok güzel bir şekilde ezdik. Şimdi kaşıkla karıştıracağız. Çünkü süt ekleyeceğiz. 2-3 yemek kaşığı kadar süt ekliyorum. Tekrar süt eklemesi yapıyorum. Bir çay bardağından bu kadar süt kalıyor. Çok fazla cıvık bir püre yapmıyoruz. Karıştırmaya devam ediyorum. Püremiz de bu şekilde hazır oluyor. Şimdi fırında pişmiş olan köftelerin üzerine patates pürelerimizi ekliyoruz.
Patates pürelerimi eklerken kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. Kanalımın büyümesi ve farklı tariflerimin gelmesi için desteğiniz benim için çok önemli. Zile basarak bildirimleri de açmayı unutmayın. Böylelikle paylaştığım bütün videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Evet, bütün patates pürelerimi düzelttim. Şimdi kaşık yardımıyla etraflarını da düzeltiyorum. Çok güzel görünüyorlar. Çok lezzetli bir tariftir. Şimdi salçalı sosumuzu yapalım. 2 su bardağı suyun içerisine 1 dolu yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyip iyice karıştırıyorum. Tabii 3-4 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Bunu daha sonra ekleme yapıyorum. Çünkü sıvı yağ eklemesi yapmayı unuttuğum için daha sonra da ekleyebilirsiniz. Herhangi bir sorun oluşturmuyor. Ve birer yemek kaşığı kadar üzerine, yani domates pürelerinin üzerine de domates suyu gezdirip etrafına döküyorum. Ve üzerine bir tutam kadar kaşar peyniri de ekleyip 200 derece fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar fırına gönderiyorum. Fırında 20-30 dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Yemeğimiz muhteşem bir şekilde pişti. Şimdi kıvamını hep beraber göreceğiz. İnanın o kadar lezzetli, o kadar güzel bir tarif ki tadına doyamayacağınız harika bir tariftir. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.